Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Ahiska Cevaplıyor serisinin bu bölümünde spora yeni başlayan kişiler spora nasıl başlamalı, nasıl ilerlemeli konusunu ele alacağız. Öncelikle dostlarım, beslenme ve antrenman programıyla başlayacağız. Spora başlamadan önce bunları ayarlamanız gerekiyor. En basitinden beslenme programından bahsedecek olursak iki şey var zaten. Bir kilo alma, bir de kilo verme. Bu iki hedefiniz olabilir zaten. Kilo alma ise artı kaloride, kilo vermesi eksi kaloride besleniyorsunuz. Ona göre herhangi bir beslenme programı sizin için ideal olacaktır. Zaten yani öyle farklı farklı olaylara girmenize gerek yok. Vücut geliştirmeci olmayacaksınız. Başlangıçta internette bulduğunuz herhangi bir beslenme programı sizin için uygun olacaktır. Önemli olan miktarıdır beslenmede. İkincisi tabii ki de antrenman programı. Şimdi öncelikle bizim programı da ayarlamamız gerekiyor kendimize. Çünkü bilinçsiz bir şekilde antrenman yaparsak hem sakatlanabiliriz hem de antrenman verimi çok düşük olacaktır. Sonrasında da gelişim görmeyeceğimiz için antrenmanı ve sporu temelden bırakabiliriz. Bana sorarsanız ağır sağlam 5x5'i önerebilirim veya full body herhangi bir antrenman programını önerebilirim. Bu şekilde başlangıcı çok iyi bir şekilde koyabilirsiniz ve temeli sağlam bir şekilde geliştirebilirsiniz. Hem gücünüzü de arttırabilirsiniz ki kas geliştirmenin temel yolu gücü geliştirmektir. Güçten kaslar zorunda kaldığı için büyüyor açıkçası. Yani siz kendinizi zorlamayı bırakırsanız kaslarınız aynı seviyede sürekli olarak kalacaktır. Bir dahaki önemli konu acele etmemek ve programlı şekilde ilerlemek olacaktır. Tabi programdan bahsettik ancak başka bir program daha var. Yani geliştirmek istediğiniz hareketleri seçip onları kaydetmeniz gerekiyor veya geliştirmek istediğiniz hareketler yoksa temel hareketlere odaklanmanız gerekiyor. Bunlar ne olabilir? Temel vücut ağırlığıyla sayacak olursak barfiks, dip, squat, şınav bunlar olabilir. Powerlifting veya genel olarak vücut için temel hareketleri sayacak olursak bunlar da squat, deadlift, bench press, overhead press bu şekilde hareketler olabilir. Tabi sizin de özel olarak geliştirmek istediğiniz hareketler varsa onları da yazıp kaydedip sürekli olarak geliştirebilirsiniz. Peki burada nasıl strateji uygulayacaksınız? Örnek vereyim, bench press'i geliştirmek istiyorsunuz. 50 kilo ile başladınız bu örnek olarak. Diyelim başlangıçta 8-9 tekrar yapıyorsunuz. Ağırlığı arttırmak için başlangıçta 12-15 tekrara kadar çıkmaya çalışın. Ondan sonra ağırlığı arttırın. Örnek vereyim işte 2,5 kilo veya 5 kilo arttırın ve 8 tekrarla tekrardan başlayan o ağırlıkla artık 12-15 tekrara tekrardan çıkmaya çalışın. Bu şekilde sağlıklı bir şekilde yeni başladıysanız ağırlığı arttırabilirsiniz. Tabii ki de bu en basiti, hem kası geliştirebilirsiniz çünkü çok tekrar yapacaksınız, hem de gücünüzü zamanla geliştirebileceksiniz. Tabii araştırarak sonradan da 5 tekrar veya 8 tekrarda uygulanan farklı stratejileri de uygulayabilirsiniz. Isınma çok önemli bir rol oynuyor antrenman sırasında ve performansta ve tabii ki de devamlılığında. O yüzden Güzel bir şekilde ısınmanızı kesinlikle ihmal etmeyin. En azından 10 dakika. Isınma dediğim şey de sadece yürümek veya PT'lerin sürekli tavsiye ettiği işte git 15 dakika bisiklet sür gibi bir şeyler geçerli değil. Burada sadece vücut ısısını biz arttırıyoruz. Tabii ki de bu faydalı olacaktır. Ancak temel olarak ısınmanın sadece başlangıç kısmı olarak sayılabilir bu. Antrenman kısmına gidene kadar örnek vereyim 5 dakika 10 dakika yürüdüyseniz zaten ekstra vücut ısısını arttırmanıza gerek yok. Direkt olarak asıl ısınma kısmına geçebilirsiniz. Bu da ne olabilir? Eklemleri ısıtmak olabilir bu şekilde hareketlerle falan. Ondan sonra bilekleri ve kasları ısıtmak, esnetmek olabilir. Bu hareketleri isterseniz ekstra video çekerek paylaşabilirim veya Ağır Sağlam kanalından izleyebilirsiniz. Harekete özel ısınmalar da bulunuyor. Temel bütün vücut ısınma hareketleri de bulunuyor. Hedefinize göre oradan izleyip o hareketleri uygulayabilirsiniz. Olabildiğince düşük ağırlıklarla başlangıçta başlamanız olacaktır. Ama bu şöyle bir şey. 100 kilo birisi için düşük ağırlık farklı olacaktır. 50 kilo birisi için farklı olacaktır. Çünkü sonuçta vücut hacmi daha yüksek. Bunu harekete alışmamız için ilk ay hiç ağırlık arttırmaya çok fazla önem vermeyin. Hareketi öğrenmeye, hareket mekaniğini, tekniğini öğrenmeye çalışın. Ve bol bol deneyin. Yani yavaş yapmaya çalışın. Çünkü hızlı yaparsanız hareket tekniği ister istemez bozulacaktır. Siz daha alışık bile değilsiniz. Hızlı yaparsanız bozukluk çok rahat rahat olmaya başlayacaktır. Başlangıçta yavaş hareketi yapmaya çalışın, hissetmeye çalışın ve zamanla yüksek ağırlığa çıktığınızda da hissedeceksiniz ve doğru teknikle yapabileceksiniz. Hem kasları hissetmek için hem de sakatlıklardan korunmak için doğru teknik çok önemli bir rol oynuyor. İnternette sadece Ağır Sağlam'ı değil, 3-5 kanalı daha farklı farklı takip edin, videolarını izleyin ve ona göre kendinize bir çıkarım çıkarın. Ona göre hareket formunu düzenleyin ve ayarlayın diyebilirim. Sadece bir kanalı takip etmek her zaman doğru olmayacaktır. Farklı görüşleri de bakmamız ve önem vermemiz gerekiyor. Ona göre kendimize göre hangisinde daha iyi hissediyorsak, hangisi daha verimli geliyorsa o açıda çalışmamız verimli olacaktır. En önemli kısım ise kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın sakın ola. Yeni başladığınızda işte ne bileyim bir adam 5 sene spor yapmıştır, gidip 100 kilo bench basıyordur. Siz 20 kilo barın altında kalabilirsiniz arkadaşlar. Herkes için geçerli olmasa da. O yüzden başkalarıyla kıyaslamayın. Hatta başladığınız arkadaşınız sizden daha hızlı gelişiyor olabilir. Onunla da kendinizi kıyaslamayın. Herkesin vücudu çünkü özeldir. Herkes farklı şekilde gelişir. Sizin kolunuz hızlı gelişir, onun bacağı hızlı gelişir. Genetik farklılıklar burada önemli. Sizin dayanıklılığınız iyidir, o adamın gücü iyidir. Yani o yüzden kendinizin iyi olduğu konulara odaklanın. O konuları geliştirmeye çalışın. Zaten etrafınızda sizi kıskanacak insanlar her türlü çıkacaktır. Çünkü çoğunluk Başkalarına odaklanın. Siz kendinize odaklanın. Herkes zaten size odaklanacaktır. Ve her zaman kendinizle yarışın. Yani başkalarıyla yarışmayın. Çünkü başkalarıyla yarışmak hiçbir zaman adil olmayacaktır. Siz eğer kendinizi geçebiliyorsanız, üzerine koyabiliyorsanız en iyisi sizsiniz. Dünyada da, evrende de falan bu şekilde söyleyebilirim. Açık ve net. Çünkü tek yarışınız sizsiniz. Sporu da kendinizin en iyi versiyonu olmak için yapıyorsunuz. Bu yüzden başkasıyla kendini kıyaslamak gibi bir hataya düşmeyin. Ben eğer öyle bir hataya düşecek olsaydım şu an bu videoyu burada çekmiyor olabilirdim. Çünkü 2 yıldır, 3 yıldır buraya emek veriyorum ve çoğu kişiye göre daha yavaş ilerliyorum ama ilerliyorum her türlü. Kıyaslayacak olursam büyük ihtimal bırakmış olurdum ve şu an bu videoyu izlemiyor olurdunuz. İlla ki bir gün karşılığını alacağız. Siz de alacaksınız, ben de alacağım. Bunu bilerekten yoluma devam ediyorum ve burada da videoyu kapatabiliriz. Zaten en önemli şeylerden bahsettik. Eğer video işinize yaradıysa ve hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Ben de biraz da mesai yetişmem gerektiği için hızlı hızlı bir video çektim. Bu arada bu ikinci denemeydi. Dün bir daha çektim ama dün böyle video yarıda kapandı ve o yüzden de çok kötü çıktı. Bu yüzden tekrar çekmek istedim. Mesela gördüğünüz olmadı ama bir daha gittim. Bugün de olmasaydı bir daha çekerdim. Önemli olan kaliteli bir şekilde ortaya iş çıkarmak. Her neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!